Herkese selamlar arkadaşlar, ben Uras. Bugün güzel bir doğa havası ile köyde son videomuz maalesef. Malum yarın İstanbul'a dönüyorum. Bu arada gerçekten hayatım güzel geçiyor. Kendimi toparladım, bayağı düzene soktum. Arkadaşlar bu arada haliniz, hatırınız, keyfiniz nasıl? Umarım iyidir. Ben çok şükür iyiyim. Kendimi bayağı toparladım. İyi şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle uyku düzenimi düzelttim. Kahvemi aldım bugün. Evet. Güzelinden bir doğa sohbeti. O sevilen sohbetlerden. Ah. Bu arada bu doğa sohbetlerinin <clears throat> olmazsa olmazı. Kısa parlamentimizi yakalım bir dal. Bir dal kısamızı yakalım. Çünkü şart yani, sigara olmazsa olmaz bize. Paket durayım ortada. Şöyle dursun. Hatta şöyle dursun. Yakayım şöyle bir kez daha. Yaktım. Arkadaşlar ee, bu arada herhangi bir sıkıntınız, derdiniz, paylaşmak istediğiniz şeyler varsa, konular varsa çekinmeyin. Ee, benim Instagram hesabım açıklamada var. Ee, hesabım herkese açık. Herkes bakabilir, herkes yazabilir. Ee, ben her konuda sohbet edebilirim. Sizlere de moral de verebilirim. Hani bir sıkıntınız varsa veya anlatamadığınız veya anlatmak istediğiniz konular varsa bana yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Çünkü ben sohbet etmeyi severim. İnsanlarla fikir topluluğu, fikir ayrıcalığı, böyle açıkçası konuşmayı severim. Mantıklı konuşurum da. <laughs> Yani malum daha bu yaşta yani hayata erken atıldık. E, hayat bize bir şeyleri erkenden öğretti. Tabii ki daha çok uzun ömürlerimiz var. Daha çok tecrübe edip öğreneceğimiz şeyler var. Ama en azından fazlaca bir şeyleri öğrendik. Fazlaca bir şeyleri gördük. Biraz da insan sarrafı olduk. Ee, bu sohbetlerde kahvenin yanında falan sigara çok güzel gidiyor. Takipçilerimiz de seviyor bak, görüyorum sizi. Sevdiğinizi bildiğim için zaten sohbet videolarını sigarayla çekiyorum. Yorumlarda hep görüyorum çünkü. Arkadaşlar gerçekten çok değerli insanlarsınız. Sizlerin sayesinde Hype Score tablosunda Türkiye'nin ilk yirmisine girdim. Bayağı hype aldık. sekiz yüz bin kadar hype aldık. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen e, beğenilerinizin ve hype'larınızın devamını getirin. Gerçekten kanalın gelişmesi ve büyümesi açısından güzel oluyor.
Uf, biraz rüzgar esiyor. Dumanı tam veremiyorum. Ee, <clears throat> çok şükür hayatım bir düzene girdi. Düzce'ye, köye geldim. Ee, bundan iki üç gün önce bayağı kar vardı. Instagram'a da post hikaye attım zaten. Karlar eridi. Ee, iki günde yaz geldi anasını satayım. Bayağı kar gitti. Bakın ha, yeşillik şu an buralar. Ee, güneş açtı. Hiç yağmadı kar. Karların hepsi eridi. Mükemmel bir hava oldu şu an burada. Tam bak. Tam böyle kıvamında bir hava. O yüzden ben de değerlendirmek istedim. Bir video çekeyim dedim. Bu arada şu an çektiğim videonun e, aynısından az önce iki tane daha çektim. yirmi dakikalık ama ikisi de çöp oldu. Boşuna konuşmuşum, kaydı açmışım. Bak şu an bir kontrol edeyim hatta aynı sorunu yaşamamak için. E, çok güzel kayıt kapanmamış. Az önce işte telefona güneş vurduğu için fazla ısınmadan kayıt kapanmış. İki kere yirmi dakikalık videoyu piç ettim. Yapacak bir şey yok ama pes etmedim. Daha düzgün bir şekilde üçüncüsünde başaracağız inşallah. YouTube'a yayınlayacağım. Güzel bir videomuz oluyor şimdi. Bizim bu yan tarafta da işte abiler var, komşular var. Araba aldılar, garaj yapıyorlar. Onun inşaatı var. Umarım o sesler çok rahatsız etmiyordur sizi. Nilüfer. Moruk. Yani buraya geldim. Buraya gelmeden önce <clears throat> bir iki hafta önce işte İstanbul'dayken e, uyku düzenim çok kötüydü. Biraz böyle Tyler Durden havasında takılıyordum. Ama kötü. Uykumu burada düzene soktum. Güzelinden beslenmemi de oturttum. Kahve içme mevzularını falan da düzenli yapıyorum. Ee, <clears throat> kendimi düzgünce ayarlıyorum. Koordine ediyorum. Şu an akşam on bir gibi yatıp e, sabah dokuz on gibi kalkıyorum. Güzelinden zinde başlıyorum. Güzel geçiyor. İstanbul'a da daha sağlam bir şekilde güzelinden dönüp tekrardan işleri yoluna sokacağım. İşler yolunda zaten de. <laughs> Videolar daha iyi gelecek. Çok şükür iyiyiz. Daha iyi hale geldik ve bu güzel havada mutluyuz. Daha rahat bir şekilde İstanbul'a döneceğiz. Burası da evim, orası da evim. <clears throat> Benim babam burada, annem İstanbul'da. Yani öyle takılıyoruz, güzelinden buraya gelip kafa dinlendiriyoruz. <clears throat> Dediğim gibi asla e, sohbet etmekten veya bana yazmaktan çekinmeyin, her konuda sohbet edebiliriz, muhabbet edebiliriz. E, güzelinden makara da yaparız, dertleşiriz, hiç problem değil arkadaşlar.
Ee, <clears throat> gayet güzel. Yayınlara da yarından itibaren ayar çekiyorum ve düzenli yayında A S M R yayınlarında yapmaya devam ediyorum diğer kanaldan. Bu kanalda malum erişim yok, canlı yayına geçmişte de bu kanalda A S M R videoları çektiğim için ee, tabi normal olarak yayınlara da yayınlarda açmaya kalkıştım. Ondan küçük e, baby, bayağı küçük çocuk olduğum için, baby face olduğum için A S M R çekmeye çalıştığım için ban yedi video. Yani yapacak bir şey yok. Video diyorum, yayın erişimim ban yedi. Diğer kanaldan sağlıklı bir şekilde yayınlar açacağız. Dalım bitti. Kahveye abanalım biraz. Bu arada <clears throat> arkadaşlar collab konusunda da şöyle bir açıklık getireyim. Emre arkadaşımızla, Emre'yi bilen bilir, benim takipçilerim de onu da takip edenler var takipçilerimden. Ee, Emre ile de Instagram'dan konuşuyoruz. Bazı takipçilerimiz istedi. Daha çok e, Berkant biraz bunu istediği için, diğer takipçilerin de hani seveceğini bildiği için Berkant'ı söylediğim gibi yorumlarda da var. Ee, hem takipçim hem de çok sevdiğim bir dostumdur kendisi. Ee, yaşı ne kadar benden böyle biraz büyük olsa da olsun, arada güzel bir samimiyet bağı var. <clears throat> Ee, daha çok istediği için böyle takipçi kitlesi Emre arkadaşımla Instagram'dan konuştum. Emre arkadaşımızla Instagram'dan bu işi planladık. Bu hafta işte e, videoları çekip güzelinden e, böyle collab videosu yayınlamayı düşünüyoruz. Zaten YouTube'da ortak, Instagram'daki gibi ortak video özelliği gelmiş. Tek bir video, tek güzel bir collab videosu çıkarıp e, yayınlarken ikimiz ortak şekilde yayınlarız. Yani her iki kanala farklı video atmaya gerek yok. E, şöyle işte <clears throat> videonun altında yazar. Emre ve Uras diye ortak bir video olarak gözüküyor. Her iki, her iki kanalında kanalında öyle gözüküyor yani. Biraz diksiyonum bozuldu. Kafa, kafada bir karışıklık var. Şimdi mevzuları nasıl anlatsam, deli döksem diye düşünürken böyle bir manzara çıkıyor ortaya. Yapacak bir şey yok. Ee, şu an bir tık bilgisayar falan olmadığı için düzgün diyalog metni de yazamıyoruz, ezberleyemiyoruz. <laughs> Arkadaşlar yani dediğim gibi collab seve seve yaparım. Diğer kanallar, diğer içerik üreticisi arkadaşlarımız kabul ederse tabii ki. Kimseye zorlama yok. Teklif var yani. E, kabul edenler de oluyor. Hatta e, Enes abi var. Enomen, Enomen'i bilmeyen yoktur. <clears throat> Aranızda. E, onunla da düşünüyoruz. Onun okul, yüksek lisans, yani üniversite bitişi olur ya. Ben çok anlamam. Kendisinin de bana beyan ettiğine göre, söylediğine göre işte e, beyan diyorum amına koyayım sanki. <laughs> e, posta mı yolluyorsun? Yani ne ama neyse. İşte Enes abi dedi şöyle şöyle kardeşim, yani ben de kanala video zor koyuyorum. Öyle şey yaptık. Yani aramızda normal havadan sudan muhabbetler de geçiyor. Nasılsın abiyim kardeşim gibisinden. E, kendisi zaten beni biliyor. Önceden çektiğim içeriklerden de, şimdi burada çektiğim içeriklerden de. <clears throat> Daha önceden iletişimimiz de olmuştu bundan dört yıl öncesinde. Ee, dediğim gibi kendi kariyer mevzularından dolayı bu tarz şeylere yel, yel, yeltenemiyor. Ee, ama müsait ve uygun olursa onunla da bir video gelebilir arkadaşlar. Enes abiyle, yani Enomen'le, Enomen A S M R'la güzelinden e, bir collab videosu çekebiliriz. İkimiz böyle tezkemle onunla bunu güzel triggerlar yaparız. Ne bileyim, trigger yarıştırırız. Küçük bir eğlenceli rekabete dökeriz bunu. Ufak. Ee, şu, kusura bakmayın, şu kaydı bir daha <laughs> kontrol edeceğim. Şükürler olsun ki kayıt bölünmemiş. Yani kayıt bölünseydi kafayı yerdim. Üçüncü de mi fail oldu amına koyayım derdim. Ya birkaç <clears throat> yorumlarda da gördüm arkadaşlarımız demiş. Yani sizler takipçilerimiz. Ee, birkaç arkadaşımız Pantrim A S M R ile <clears throat> collab çekebilirsin demişler. Evet, Pantrim arkadaşlar biliyorum. Kendisi çok kral bir adam. Daha doğrusu benden büyük. Güzel bir abimiz, işte videoları güzel, kaliteli içerik çekiyor. Ee, Sens, Sens'in kanalının, Sens abimizin kanalının altındaki yorumlardan görüyorum. Hani onların da bir sohbet bağı vesaire var. O adamı da inceledim. Gerçekten Pantrim'in de videoları güzel. Ee, kaliteli, kendi çapında elinden geldiğince güzel videolar çekmek istiyor. Ee, Emre ile güzel bir collab videosu yaptıktan, yayınladıktan sonra e, kendisi de isterse Pantrim abimizle güzel bir video çekebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Güzel, samimi e, bir collab olur. Şimdi kesin bir şey ata, ortaya atamadığım için böyle e, akıcı bir şekilde bu konuları konuşamıyorum ama tabii ki kendisi de isterse e, planlarız, ayarlarız, çekeriz, hiç önemli değil. E, güzel bir video çıkmış ortaya. <laughs> Konuşamıyorum. Güzel bir e, ortaya video çıkmış olur. Arkadaşlar yani çekinilmesi gerekecek bir şey değil zaten, güzel bir konsept bu. Kolaplar özellikle A S M R'da çok güzel gidiyor. Ee, yani düşünseniz iki tane kanal takip ediyorsunuz. İkisini de çok seviyorsunuz. İkisi de çıkıp hani birlikte video çekiyorlar. Gerçekten fenasal oluyor. Ee, ne bileyim LoL'de mesela e-sporcuların, YouTuber'ların böyle birlikte doğu girmeleri gibi bir şey oluyor bu da. Ee, collab teklifi etmek isteyen arkadaşlar olursa tabii ki de edebilirler. Ayarlayabiliriz. Uygunsa e, Instagram'dan yazabilirler. Aksi takdirde sizlerin de isteği üzerine e, video çekmemi görmek istediğiniz arkadaşlarla ben iletişime geçmeye çalışıyorum. Teklif etmeye çalışıyorum. Kendileri de isterse çekeceğiz. E, Emre ile güzel bir video çekmeyi düşünüyoruz zaten. E, Instagram'dan zaten dediğim gibi iletişime geçtik. E, kendisi de e, çalışan birisi olduğu için uygun olduğu zaman zaten bana bu haftayı söyledi. Bu haftada e, güzel bir video çıkaracağız inşallah. Kolap bu şekilde yani kolap çekilir arkadaşlar, hiç sıkıntı değil. E, yapılır, A S M R camiası samimi bol bir camia. O kötü algılar olmasa gene iyi yani, o gaylik, cinsellik mevzuları olmasa onda on, dört dörtlük yani. İnsanların o çıkardığı algılar veya ne bileyim siksik kanalların çektiği gay gay ne bileyim cinsellik videoları bozuyor burayı ama ben en azından kendi aleyhime A S M R içeriği ürettiğim için kendimi bunlardan arındırıyorum. <clears throat> Bunun hakkında çekmiş olduğum bir sürü video var. Yaptığım açıklamalar, değindiğim konular var zaten. Beni anladığınızı biliyorum. Teşekkür ediyorum bu yüzden de. Çünkü bu içeriği dinleyenler kaliteli insanlar zaten. E, A S M R adı altında gay videoları izleyen A S M R dinleyicisi değildir. Onlara biz otuz birci e, ruh hastaları diyoruz. Ya bakın şimdi e, benim ağzımı açtırtmayın yani. Pornom yok. Git porno izle bak, kusura bakmayın bunları böyle açık açık söylediğim ama porno var, git onu izle. Senin bu camiada ne işin var, ne, ne bileyim. Senin A S M R'la ne işin var? Yani cinsellikle bir alakası yok. Zaten en kötü internette bilimsel açıklaması tanımı var bunun. A S M R nedir diye yazıyorsunuz abi. Tık çıkıyor yani, ben videomda da gösterdim bunu. Hani var ya A S M R geylik kanka aynen diye. Makarayla karışık öyle bir video çektim. <clears throat> Yani e, böyle yani böyle bu konular alakası yok. Beni de yok gaysin sen cins milleti boşaltıyorsun diye vuramazlar yani. Açıkçası hiç de sikimde olmaz. Bu kadar. Bu konular böyle çok da dert değil zaten. E, dert etmiyorum. Güzel geçiyor açıkçası. Bu arada bizim marka e-ticaret konusunu biliyorsunuz. Onun hakkında da şu an net bir şey söyleyemiyorum. Satışlara başladığımız an o konuya da bir açıklık, açıklık getireceğim. Ee, satacağımız ürünlerden örnek numune göstereceğim size zaten. İşte e, benden hani bu markayı göreceğiniz için tabii ki benim bir indirim kodum olacak arkadaşlar, takipçilerime özel. Bu indirim kodundan indirim alabileceksiniz. Onları net ve açık bir şekilde satışlara başlayınca söyleyeceğim. Şimdilik acele yok. Tabii ki de destek amaçlı bizim markanın e, Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Daha net haberdar olmak için. Açıklamaya da yorumlara da markamın şeyini bırakırım. Ee, Instagram hesabını oradan görürsünüz. Çok şükür her şey iyi gidiyor. Ee, kanalın da gidişatı iyi. Kendimi de <clears throat> insani olarak uykumu, beslenmemi vesaire düzene soktum. Sağlıklı bir şekilde ilerliyorum. Kahvaltıyı güzel ediyorum. Akşam yemeklerinde güzel bir yemekler yiyorum. Çok güzel takılıyoruz. Yani öyle bir şeyimiz de yok. Abur cuburdur, fast öyle bir takıntımız da yok çok şükür. Ee, yanaklarımın biraz tombul olduğuna bakmayın, kızarık olduğuna bakmayın yani. seksen kiloyum ben. O da bundan önce <laughs> burada yazın burada geçirdiğim zamanlar çok Biraz obeziteye gidiyordu açıkçası. doksan kiloydum, seksene düştüm. Boy falan da attım işte, boyum bir seksen beş oldu. Ee, gayet de fit duruyorum yani açıkçası. Ama böyle yandan bakınca domuz gibi göründüğüme de bakmayın. Zamanla insan kendini toparlar. Tabii ki insanın e, bir insana fiziksel özellikleriyle zorbalamak karşı tarafa e, faydadan çok e, psikolojik zarara sebep olur. O yüzden zorba olmayın. Zorbaların da her türlü zayıf yönleri var. <clears throat> Zorbalar da emin olun o eleştirdiği, zorbaladıkları insanlar kadar e, ucubeler yani. <clears throat> O yüzden zorbalık iyi değildir arkadaşlar. Zorbalığa karşı zorbalık yapın en kötü. E, kendinizi estirmeyin asla bu hayatta. E, benim de böyle e, Ramiz dayı gibi konuşmama bakmayın yani. <laughs> Burada bir konulara açıklık getirmeye çalışıyorum. E, daha bu yaşta işte hayata erken atılmamdan dolayı hayatta çok şey öğrendik, çok hızlı öğrendik. E, daha dediğim gibi çok yolumuz var ama bu bile iyidir, bu bile tecrübedir yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Lütfen dediğim gibi kanalı e, hype'layarak, videoları hype'layarak ve beğeni atarak e, destek çıkmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim, gerçekten çok güzel olur. E, bu çok etkili. Neden çok etkili? Attığınız hype videoların, videoların daha fazla kitleye önerilmesine sebep oluyor ve beğeniler de aynı şekilde daha çok önerilmesine sebep oluyor. Bunu yaparsanız gerçekten çok minnettar olurum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Keyfinize bakın. Dediğim gibi bana da bir konuda yazmayı unutmayın. Tabi isterseniz hiç problem değil. Çekinmeyin. Bay bay.